Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bugün öğrencilerimize biraz daha detaylı olsun diye düz dişli hakkında detaylı bir e, video çekeceğiz inşallah. Yaptığımız düz dişlinin diş sayısı kırk iki. İmalat çeliğinden açtık ve aşamalarını şimdi beraber görelim. Evet arkadaşlar, dişlimizin bitmesine birkaç diş kaldı. Ee, diğer dişleri ön hazırlık için yapmış olduk. Ve e, inşallah videomuzla beraber bitireceğiz birkaç dişi. Evet, dişleri yakından görelim. Evet, işe başlamadan önce e, deneme amaçlı birkaç tane adımın doğru olup olmadığını kontrol etmek amaçlı çizgi çizmiştik. İz yapmıştık. Yaptığımız tüm aşamaları detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Videomuzun altındaki linkten düz dişli divizör vida hesaplarını indirebilirsiniz. Onun içinde e, düz dişli, divizör ve diğer hesaplamalar da var. Ama kısmet olursa hepsini birbirinden e, ilerleyen zamanda ayırmaya niyetim var. Sayfanın altında düz dişli diye geçiyor. Önce modülümüzü belirliyoruz. Modülümüz iki. Daha sonra diş sayımızı belirliyoruz. Diş sayımız da kırk iki. Ee, istediğimiz sayıyı yazabiliriz. Karşılık diş sayısında istediğimiz şekilde yazdığımız zaman buradaki hesaplamalar birinci dişli için ve ikinci dişli için gerekli hesaplamalar bize veriliyor. Bize lazım olan şu anda e, imalat aşamasında dış çapa göre tornalıyoruz. Evet, modül seçimimiz var. Bir de dış çapımız seksen sekiz milimetreye tornaladık. Daha sonra divizör hesaplamalarını yaptırıyoruz. Divizör hesaplamalarında da burada modülümüzü ve açacağımız diş sayısını yazıyoruz. kırk iki, kırk iki diş açacağız. kırk iki delikli aynada sıfır tam tur kırk aralık atlattığımız zaman e, hatasız bir şekilde dişlimizi elde etmiş olacağız. Evet, buradaki değerleri değiş, değiştirebiliriz. Hesaplar e, otomatik olarak kendisi yapıyor gibi. Evet, e, buradaki şeyler hakkında da kısaca bir değineyim. Daha önce söylemiştim ama olsun. Her e, video kendi içinde bağımsız olsun. Burada bazı dişler, e, dişlerin tam karşılığı olmuyor. Mesela altmış bir diş, e, altmış bir delikli aynamız varsa açılabiliyor ama normaldeki buradaki siyah çizgiler bizim delikli aynamızın ön yüzü ve arka yüzü şeklinde sıralanmış, ayarlanmış. Mesela altmış bir diş için örnek verdim. Daha önce de verdim.
elli sekiz delikli aynada otuz sekiz aralık atlattığımız zaman en son dişte iki aralık kalıyor. O da yaklaşık onda üç milimetrelik bir aralık oluyor. Fazlalık oluyor. Onda en son bir tur daha döndüğümüz zaman o fazlalık da gider. altmış bir dişi yeldirmeli bölme olmadan da açabiliriz. Evet, veya altmış yedi yazalım. Evet, altmış yedi, e, altmış yedi dişli çark içinde altmış iki delikli aynada otuz yedi tur atlatırsak en sondaki dişte bir aralık fazla kalıyor. Onda on, o da onda ikilik bir ölçüye tekabül ediyor. Birinci satır yüzde olarak yüzde üç, ikinci satırda milimetre olarak onda iki bir e, ölçüye tekabül ediyor. O da kabul edilebilir bir hata payı. E, burada da yine yeldirmeli bölme olmadan ne yapabiliriz? altmış iki delikli aynada açabiliriz. Evet, daha sonra eklemiş olduğumuz buradaki e, modül freze çakımızın ve diş sayımızı yazdığımız zaman iki modül freze çakısının yedi numarası ile dişli açılacaktır diyor. Buradaki mesela şimdi biz kırk iki açıyoruz. kırk iki diş içinde altı numaralı dişli iki modül freze çakısının altı numarası ile dişli çark açılacaktır diye bize hangi numarayla açmamız gerektiğini e, programda söylüyor. Altta da tablosu var. Tablodan da bakabilirsiniz. Hangi numarayla kaç, hangi dişler arası açılıyor diye. Evet, program sayesinde dişli açarken işimiz çok hızlı şekilde ilerlemiş oluyor. Evet, öğrencilerimize anlatırken de bu şekilde çıktı alıp burada zaten formüller var. Formüller üzerinden hesaplamaları haricen yaptırabiliriz. Evet, bu da divizör hesabımız. Ee, yine aynı şekilde söylediğim gibi az önce açıklamasını yaptım. Çıktı olarak öğrencilerimize anlatırken elimizde bulunabilir. Özellikle daha önce söylemiştim, yine söylüyorum. Ee, hangi numarayla açacağımızı buradaki numarasına göre açarsak diş profilimiz daha düzgün çıkar. Yoksa profili tam yakalayamayabiliriz. İstenilen verimde dişli olmaz. Küçük numaralı modül freze çakılarımız daha kalın oluyor. Büyük numaralar daha ince oluyor. Diş profilleri uygun olsun diye. Büyük çaptaki profille küçük çaptaki profil aynı olmuyor iş parçasında. Evet, çıkan talaşlarımız bulgur bulgur. Bunu göstereyim. Şimdi merkezlemeyi göstermeden önce talaşlarımızı da göstermek istedim. Küçük bulgur tanesi gibi. İş, parça, iş parçamız merkezlemeye gelince e, direkt malafamızdan veya iş parçamızın üzerinden ölçü alıyoruz. Daha sonra iş parçamızın yarıçapını çıkartıp e, tam iş parçamızın merkezini buluyoruz. Daha sonra tam karşıdan bakıp kesicimizin tam orta noktasını e, iş parçamızın merkezine ayarladığımız mihengirimizde aynı hizaya getiriyoruz. Bu şekilde e, iş parçamızın merkezlemesini yapmış oluyoruz.
Başka yöntem de kullanılabilir. Bizde mihengeri olduğu için pratik oluyor. Sürekli aynı divizörü kullanıyorsak zaten direkt e, merkezimizi açıyoruz. Mesela bizimki yüz otuz bir buçuk milimetre gibi. Direkt merkezden ayarlarız. Buraya gerek kalmaz. Sürekli aynı divizörü kullanıyorsak. Daha önce ayar yapmış isek şeklinde. Ve isteyen her seferinde de ayar yapabilir. Evet arkadaşlar, malafa hakkında da kısa bilgi vereyim. Bizim kullandığımız malafalarda kama kanalı yok. Mesela bu malafamızda iki tane hem e, küçük çaplı hem de büyük çaplı parmak frezi, şey, modül frezi çakısını tutacak şekilde ayarlanmış malafa. Ha bunun ne faydası oluyor? İlerleme düzgün oluyor. Fazla yüklendiğin zaman ilerlemeyi e, kesiciye zarar vermiyor. Hem de, de, e, hem de o arada uyarıda bulunuyor. Fazla ile fazla talaş verme diye uyarmış oluyor. Yani daha önce yatay başlıkta yaptığımız malafada kamamız vardı ama bu sistemde kesinlikle kamaya gerek yok. İlerlemeyi güzel bir şekilde tuttuğumuz zaman hiçbir sıkıntı olmadan açıyoruz. Örneğin bu takım tutucumuzda parmak frezimizin tutan kısım iki milimetre gibi bir yer. Merkezde tutuyor. Tamam, başka bir iş yaptı. Başka bir iş yapmıyor. Evet. Malafamız da bu şekilde. Sıkarken de alyan anahtarımıza sadece el gücüyle ekstra bir şey kullanmıyoruz. Uzatma boru falan takıp da sıkmıyoruz. Divizörümüz hakkında da yine kısa bir bilgi verelim. Boşluk oluşmasının sebebin üç tane sebep sayabiliriz. Bir tanesi sonsuz vidayla karşılık dişlisinin tam kavuşmaması. Ayarını buradan yapıyoruz. İkincisi içindeki sonsuz vida ve karşılık dişlisinin, dişlisine meydana gelen aşınmalar. Ona bir şey yapamayız. Üçüncüsü de buradaki sonsuz vidayı çeviren e, milimizin burada kontra somunun e, güzel buradaki rulmana yapıştırıp ondan sonra güzelce sıkılması. O, o şekilde minimum seviyede e, divizörümüzdeki boşluk minimum seviyeye inmiş oluyor. Evet, demek ki üç şeye dikkat, iki şeye dikkat ediyoruz. Bir, sonsuz vida kavra, e, sonsuz vida karşılık dişlisinin güzel kavranmasına, ikincisindeki buradaki boşluğun güzel alınmasına dikkat ediyoruz. Evet, özellikle kırk iki diş yapmamızın özel bir sebebi var. Kısmet olursa sonsuz vida ve karşılık dişlisini ayrı ayrı açıp e, detaylı olarak anlatacağız. Programlarını paylaşacağız. Ön hazırlık olarak da kırk iki diş açıyoruz. Sonsuz vidanın bir tane numunesini yaptık.
Ön numunesini İnşallah kırk iki diş açtıktan sonra daha detaylı bir video olacak. Kendi e, elimize yaptığımız, iş tutmak için yaptığımız malafanın detaylarını işin sonunda inşallah paylaşacağız. İşe başlamadan önce bir de komparatörle e, salgı kontrolü yaptık. Salgı biraz yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk gibiydi. Söküp içini bir hava tuttuk ve tekrar işi biraz döndürdükten sonra bir salgı kontrolünde yüzde on, yüzde on beşe düştü. O da bu tezgah için kabul edilebilir değer olarak kabul ettik ve işimize başladık. Kendi yaptığımız malafayla bu şekilde çalışırsak bir salgı kontrolünün yapılmasında fayda olduğunu düşünüyorum. İşe başlamadan önce dediğim gibi daha hiç diş açmadan bu şekilde komparatörümüzü iş parçasında üç dört milim değdirdikten sonra divizörümüzün e, delik ayna kolu, çevirme koluyla çevirdik bir tam tur. E, orada o şekilde işimizin salgısı, salgısına ölçmüş olduk. İşimizi bağlamak için kullandığımız malafayı inşallah iş bittikten sonra detaylı olarak göstermek istiyorum. Geçen hafta tezgahımıza karşılaştığımız bir sorunlar hakkında da teknik bilgi vermek istiyorum. Burada iki tane tezgahımızın tablasını sabitlemek için kullanılan vida var. Uçlarında da iki tane pim var. Pimler e, zamanla orada yapışma yapmış. Gevşettiğimiz halde bırakmıyordu. Tablamız zor hareket ediyordu. Tablamızı söktük. Evet, oradaki milleri, pimleri çıkartıp e, tezgahımızı yağladık. Şimdi tablamız kolay şekilde hareket ediyor. Güzel bir şekilde hareket ediyor. Daha, daha önce onunla ilgili bir videoda yayınlamıştık. Tezgah tablasının yağlanması şeklinde. İlgilenen arkadaşlar oradan bakabilirler. Daha önce kullanmış olan bu e, yağımızda diş e, açarken azıcık döküyoruz. E, kesmeye yardımcı oluyor. E, güzel oluyor. Yani illaki sıfır yağ kullanılmasına da gerek yok. Kullanılmış, daha önce kullanılmış yağ varsa onu da ne yapabiliriz? Diş açarken kullanabiliriz. Evet, kırk iki diş açıyoruz söylediğim gibi. Şu şekilde kırk iki delikli aynada sıfır tam tur kırk aralık atlatılacak. Onu da hemen divizörümüzün bakalım. Evet, kırk iki delikli aynamızda kırk aralık atlatıyoruz. Makas kullanmıyoruz. Buradan başladığımız zaman bu şekilde geliyoruz. İki çizgi, iki delik öncesine tebeşirle işaret bırakıyoruz. O şekilde ilerlememizi sağlıyoruz. Evet, göster. Mesela buradayız. İki delik öncesini seçiyorum. bir, iki. Buraya tebeşirle işaret bırakıyorum. Döndükten sonra buraya geleceğim.
Evet, görelim. Ee, dönme yönümüz bu şekilde. Tam kırk iki gitmiyorum. kırk delik atlattığım zaman iki delik daha atlatmış olsam kırk iki delik atlatmış olacağım. iki delik eksik atlattım. kırk delik. O şekilde ilerlememizi bu şekilde ilerliyoruz. Evet, işimizi beraber açalım. Şu şekilde israf etmeden üstüne birkaç damla yağ döküyorum. Evet, yavaş yavaş. Düz dişli de aynı yoldan gelebiliriz. Evet, son dişimizi açacağız.
Evet, özellikle acele etmeden yavaş yavaş. Evet, dişimiz bitti. Bir dişle kontrol edelim. Evet, herhangi bir talaş alma işlemi gerçekleşmedi. Evet, diş sayısı kırk iki olan dişlimizi başarılı bir şekilde açtık. Devir sayımız yüzdü. Ee, daha önce söylemiştik, on iki tane kesme ağzı var. Yüzde çarptığımız zaman bin iki yüz devir gibi dönüyor. O şekilde çok ağızlı kesicilerde devrimizi düşük alıyoruz. Evet, dikey başlıkla dişli açmanın yatay başlıkta açmaktan çok çok kolay olduğunu ne yapmış olduk, görmüş olduk. Hem hazırlaması kolay hem de çok pratik. Evet, dişlimizi iki modül freze çakımızın altı numarasıyla açtık. kırk iki diş olduğundan dolayı. Evet, burada da programımız ne yapıyor? Hangi, hangi numarayı açmamız gerektiğini bize bildiriyor. Evet arkadaşlar, açtığımız dişlimiz burada. Daha önce yetmiş bir dişli bir buçuk modülde açılmıştı. Biz bunu kullanmadığımız bir dişli olduğu için kırk iki diş iki modüle çıkardık. Diğer iki modüldeki dişlilerimize de mükemmel bir şekilde uyum sağladı. Yani e, dişlimiz on numara bir dişli oldu. Evet, diş profillerini yakından görelim. Evet arkadaşlar, elimizde e, iş bağlamak için değişik çaplarda, ölçülerde malafa yaparsak normal çalışırken de eğitim amaçlı da e, çok kullanışlı oluyor. Hatta mesela büyük çaplarda ben özellikle kullanacağım çapa göre ayarladım. otuz çapında, burası otuz, bu da otuz beşlik bir malzeme. Ee, sabit dayamaya gerek, sabit puntaya gerek kalmadan güzelce dişlimizi açtık. Ee, çok güçlü olduğu için o şekilde bir çalışma var. Ha, bu karşı pulu dayamasında aynı şekilde burayı kademeli yaptım. Burası da otuz. Tam e, çift taraflı iş parçasını araya alıp sıkıştırıyorlar ve hiçbir şekilde oynama veya benzeri şeyler olmuyor. Ha, e, ölçüyü alırken de sıkı geçme şeklinde yaptım. Dişli güzel çıksın diye.
Evet, bu şekilde bir sıkı geçmemiz var. Daha sonra buradan da so-, somundan da aynı şekilde burası da otuzluk. Buradan e, tutuyor ve vidamızda ne yapıyoruz? Alyan yardımıyla torna tezgahında veya freze tezgahında sıkıyoruz. Hem de tornada işlerken e, güzel oluyor hem de freze, frezede diş açarken çok büyük kolaylık oluyor. İşi bitip kaldırırken de bu şekilde üstüne kullanmadığımız dişlerden takıp kaldırırsak tekrar lazım olduğu zaman bulması kolay oluyor. Evet, o da ince bir detay olarak vermiş olalım. Evet arkadaşlar, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.